Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, C H P ve İYİ Parti'nin Amerika Birleşik Devletleri ziyaretlerini eleştirdi. Türkiye'de iktidarın yolu yabancı başkentlerden geçmez dedi. Kılıçdaroğlu'nun adaylığını bir türlü açıklayamadığını söyledi. Partisinin Manisa mitinginde konuşan M H P lideri, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kimyasal silah kullandığı iftirasını ortaya atanlara da seslendi. P K K'nın iftirasına sarılıp Türk askerini suçlayanlar haindir dedi.
C H P yönetimine bakınız. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'nin aleyhine konuşuyor. İ P yönetimine bakınız. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'ye verip veriştiriyor. Türkiye'de iktidarın yolu yabancı başkentlerden geçmez, geçemez. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
C H P ve İYİ Parti'nin Amerika Birleşik Devletleri ziyaretlerini eleştirdi. Altılı Masa'nın bir buçuk yıldır Cumhurbaşkanı adayı çıkaramadığını söyledi. Muhalefete seslendi.
Hiçbir siyasi hikayesi veya müktesebatı olmayan isimlerle Sayın Erdoğan kıyaslanıyor. Onunla bir tutuluyor. Kılıçdaroğlu meydan okuyor. Ancak hala adayım diyemiyor. Malum belediye başkanlarını Sayın Erdoğan'la devamlı eş tutup ona rakip olarak gösteriyorlar. Bu bir fetö yönetimidir. Yenemiyorsan yıprat taktiğidir.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, iki bin yirmi üçe doğru aday belli karar net mitinglerine Manisa'da devam etti. Sözü Türk Tabipler Birliği Başkanı'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kimyasal silah kullandığı iftirasına getirdi. İftirayı meclis gündemine taşıyan milletvekillerine seslendi.
Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki bölücü terör örgütü P K K'nın iftirasına sarılıp şerefli Türk askerlerini suçlayan kim varsa teröristtir, şerefsizdir, haindir, suçludur. Dökülen şehit kanlarının vebali onların üstündedir. Bu bölücü serserilerin derhal Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden atılarak mahkemeye çıkarılması şarttır, namus borcudur. Bunlara diyoruz ki haram olsun, şart olsun, yaptıklarınız boğazınıza koca bir dert olsun.